Merhaba arkadaşlar, ben Azerbaycan'dan Senan Salmanov. Sizleri yürekten salamlıyorum. Bizim Azerbaycan'da yaşadığımız iki problem, sorun konusunda sizlerden yardım istiyoruz. Sorunlarımız şöyle. Birinci, Siri ile Azerbaycan'da telefonlara çağrı yapamıyoruz. Şimdi onu size göstermek istiyorum. Hey Siri, telefon et.
Kimi arayayım?
Abdullah.
Abdullah aranıyor. Üzgünüm Senan, bu numarayı kullanarak Abdullah'ı arayamıyorum.
Duyduğunuz gibi bu numarayı kullanarak Abdullah'ı arayamıyorum diyor. Bunun nedenini bilmiyoruz ve sizlerden ricamız bu konuda Apple'a geri bildirim göndererek bu sorunun çözülmesinde bizlere yardım etmenizi önemli rica etmektir. Şimdi isterseniz bir daha deneyelim. Hey Siri,
Biliyorum.
telefon et.
Kimi aramamı istersin?
Adil.
Hangisi? S D A veya Adil?
Adil.
Adil'in hangi telefon numarası? Cep veya ev?
Cep.
Adil, cepten de aranıyor. Üzgünüm Senan, bu numarayı kullanarak Adil'i arayamıyorum.
Duyduğunuz gibi Adil'i de arayabilmedik. Yani kimi arasak sonuç aynı. Bu numarayı kullanarak arayamıyorum diyor. Ama burada önemli bir noktayı sizlere beyt etmek isterim. Acil servisler aranıyor ve mesaj da yapılabiliyor. Sadece telefonlara çağrı yapılamıyor. Şimdi e, kuşkusuz bu sorun size aydın oldu diye düşünüyorum. İkinci sorumuza geçmek istiyorum. Arkadaşlar, ikinci sorumuz iCloud anahtar zincirini kullanabilmememizdir. Şimdi bunun nedenini bir yerde görelim.
Sesli arama, ayarlar.
Önce duyduğunuz gibi ayarlara tıkladım.
Ayarlar. Ayarlar. Uçak, iki, U, Ü, O, I, R, R, genel, ekran, duvar, sesler, Siri. Touch, I, D, P, D, gizlilik, iCloud, Senan bir dokuz altı dokuz, et, gmail nokta com.
Ha. iCloud menüsüne geldik.
Seçilen iCloud, ayarlar, geri düğmesi, iCloud, Sena, sür, sat, iCloud Braille, fotoğraflar, ta, anıt, sat, not, news, belge, anahtar, yedekleme, anahtar zinciri, kapalı, düğme.
Duyduğunuz gibi
Yedekleme, anahtar zinciri, kapalı, düğme.
anahtar zinciri burada kapalı durumda gelmiş. Yani tek ben yok, Azerbaycan'da heç kim bunu etkinleştiremiyor. Açık duruma getirmek olmur. Şimdi nedenini bilelim.
Seçilen anahtar zinciri, iCloud, geri düğmesi, anahtar, iCloud anahtar zinciri, kapalı.
Şimdi bunu açıyorum.
Açık.
Şimdi benden
Uyarı, güvenli metin alanı, düzenleniyor. Senan bir dokuz altı dokuz et gmail nokta com Apple kimliğiniz için parolayı girin. Güvenli metin alanı, düzen, ekleme noktası sonda.
benden Apple kimliği parolamı soruyor. Şimdi parolamı
Ekrandan Braille girişi, yön kilitli, yatay, ekran karşıda altı noktalı.
ekrandan Braille girişi vasıtasıyla dahil edin.
Virgül altı madde işaretleri.
Aha, parolamı yazdım.
Köşe, noktalama, sözcükler, vazgeç, güvenli metin alanı, düzenleniyor. on bir karakter, vazgeç, tamam, düğme.
Şimdi parolamı daxil ettim.
Tamam. iCloud anahtar zinciri, açık.
Şimdi benden altı basamaklı kodu sormalıdır normalde, eğer parolanı düzgün yazmışamsa.
iCloud anahtar zinciri, kaydettiğiniz parolaları ve kredi kartı bilgilerini onayladığınız uyarı. iCloud güvenlik kodu olarak iPhone parolası kullanılsın mı? iCloud güvenlik kodunuz, yeni bir aylıkta iCloud anahtar zincirine parolayı kullan, düğme.
Aha, bizden altı basamaklı kodumuzu da istiyor. Onu da daxil edelim.
Farklı bir kodu yarat, düğme. Parolayı kullan, düğme. Parolayı kullan. Parola, altı D'den sıfır girildi.
Duyduğunuz gibi parolanı da altı basamaklı olarak daxil ettim. Şimdi karşımızda şöyle bir pencere açılmış.
Numara, metin alanı, düzenleniyor. Sözcük modu, ekleme noktası başla.
Bizden telefon numarası istiyor. Telefon numarasından önce yaşadığımız ölkənin kodunu bura seçim yapmalıyız.
Ülke, düğme.
Bizim problemimiz şöyle. Şimdi açacağımız ülkelerin kodları olan listede Azerbaycan'ın adı ya da kodu yok. Şimdi bir yerde buna bakar, bakalım.
Seçilen, ülke, telefon numarası, geri düğmesi, ülke, altı bir, Amerika Birleşik Devletleri.
Amerika Birleşmiş Devletleri ile liste başlıyor. Azerbaycan burada Avusturya'dan sonra olmalıdır normalde. Bütün listelerde yani şöyle.
altı kırk dört, altı iki, altı, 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 altı üç yüz elli beş, Avusturya. altı altmış bir, Avustralya, altı kırk üç, Avusturya.
Bak bu Avusturya'dan sonra artı kırk üç Avusturya, Bahamalar geliyor.
altı bir, Bahamalar.
Şimdi bu Bahamalarla Avusturya'nın arasında Azerbaycan olmalıdır.
Bu Azərbaycanın burada olmaması bizim iCloud'dan anahtar zincirini kullanmamızı deaktiv eləyir. Kullanabilmiyoruz. Sizden ricamız budur ki, bu listəyə Azərbaycanın adının ya da ölkə kodunun daxil edilməsində bizlərə yardım edəsiniz. Bir geri bildirim göndərərək bu konuda sorunumuzu çözməyi, çözməyə yardım edəsiniz. Şimdi başqa listələrdə burada Azərbaycanın adı vardı. Onu da sizə